Tanoto Fiat'tan herkese merhaba. Fiat ticari araçlarda yarısını peşin, yarısını bir yıl sonra kredili öde seçeneğiyle bayram müjdesini verdi. Yeni kampanya sonrasında Fiat'ın ticari sınıfta en çok sevilen modellerinden biri olan Doblo Premio Plus'ı sizler için inceliyoruz. Ticari olarak nitelendirilse de Premio Plus geniş aileler tarafından da çokça tercih ediliyor. Araca dışarıdan bakıldığında viraj içi aydınlatmalı sis farları, tavan barları, karartılmış arka camlar oldukça şık görünüyor. 6 ileri manuel vitese sahip olan Doblo Premio Plus ilk bakışta oldukça geniş iç dizaynıyla dikkat çekiyor. 790 litre bagaj hacmine sahip olan aracımız yüksek motor gücü sayesinde tüm yükü üzerinizden alıyor. Tam bağımsız süspansiyon özelliği sayesinde sınıfında tek olan Doblo Premio Plus, dinamik denge kontrolü sayesinde mükemmel bir yol tutuşu sunuyor. Konfor ticaretin olmazsa olmazı diyen Fiat, bu araçta da kullanıcıların konforuna oldukça önem veriyor. Ön tavan eşya rafı gibi aracın tüm alanlarını kullanışlı hale getiren Tofaş mühendisleri, 7 inç dokunmatik ekranlı Apple CarPlay ve dijital klima gibi teknolojik özellikleriyle yolculuklarınızı keyifli hale getiriyor. Siz de yarısını şimdi, yarısını bir yıl sonra kredili öde seçeneğiyle Doblo Premio Plus'a sahip olabilirsiniz. Kampanya hakkında detaylı bilgi almak ve araçları yakından incelemek için sizleri de Tanoto Fiat Showroom'una bekliyoruz.